28 Ocak 1986 sabahı. Florida'daki Cape Canaveral üssünde soğuk bir rüzgar esiyordu. 7 kişilik bir mürettebat, insanlık tarihine bir adım daha eklemek için hazırdı. Uzay mekiği Challenger, 10. görevine çıkacaktı. Fırlatma milyonlarca insan tarafından canlı izleniyordu. Aralarında öğrenciler de vardı çünkü bu kez ekipte bir öğretmen Christa McAuliffe bulunuyordu. O uzaya çıkan ilk sivil öğretmen olacaktı. Her şey yolunda görünüyordu. Ama o sabah kimsenin fark etmediği bir ayrıntı tarihin yönünü değiştirecekti. Ve birkaç dakika içinde umut dolu bir uçuş trajediye dönüşecekti. 1980'lerin ortasında NASA için uzay yolculukları artık olağan hale gelmişti. Bizim Challenger'da kısa sürede en çok görev yapan uzay mekiği olmuştu. Ajansın yeni hedefi ise uzayı sadece astronotlara değil halka da yaklaştırmaktı. Bu amaçla başlatılan Teacher in Space programı öğretmenleri uzaya göndermeyi hedefliyordu. Binlerce başvuru arasından seçilen isim New Hampshire'dan bir öğretmen Christa McAuliffe olmuştu. Onun uzayda ders anlatması haliyle gençlere ilham verecek, uzay bilimine ilgiyi artıracaktı. Mekiğin görevi sıradan bir uydu yerleştirme uçuşuydu. Ama kamuoyu için bu fırlatma bir semboldü. Eğitimin, bilimin ve keşfin birleştiği bir an. NASA aylarca süren hazırlıkların ardından 1986'nın Ocak ayını fırlatma tarihi olarak belirlemişti. Ancak ardı ardına yaşanan teknik gecikmeler ve kötü hava koşulları bu tarihi sürekli erteletti. Ve sonunda 28 Ocak sabahı planlar tekrar onaylandı. Mühendisler tedirgindi. Ama karar verilmişti Challenger o gün gökyüzüne yükselecekti. Fırlatma sabahı Cape Canaveral olağanüstü soğuktu. Sıcaklık sıfırın altına düşmüştü. Bu uzay mekiğinin katı yakıt roketlerinde kullanılan O-ring adlı lastik kontalar için kritik bir riskti. Roketleri üreten şirket Morton Thiokol'un mühendisleri bu konuda defalarca uyarı yapmıştı. Özellikle mühendis Roger Boisjoly haftalar önce yöneticilerine açıkça yazmıştı. Soğuk hava koşullarında O-ringler görevini yapmayabilir. Bu, mürettebatın hayatına mal olabilir. 28 Ocak sabahı Thiokol mühendisleri ve NASA yöneticileri arasında bir telekonferans yapıldı. Boisjoly ve ekibi fırlatmanın ertelenmesini istedi. Fakat NASA tarafı baskı altındaydı, fırlatma zaten birkaç kez ertelenmişti. Bu yüzden basın, politikacılar ve kamuoyu gözünü bu göreve çevirmişti. Bir noktada Thiokol yöneticilerinden biri mühendislerine dönüp sordu. Kararımızı destekleyecek şekilde düşünmeye çalışın.
Bu cümle toplantının yönünü değiştirdi. Mühendislerin teknik endişeleri onay almak için yumuşatıldı. Ve kısa süre sonra NASA'ya resmi onay verildi. Fırlatma yapılabilir. Soğuk hava pistteki buzları donmuş halde tutarken bazı mühendisler sessizce izledi. Onlar ne yazık ki haklı çıkacaklarını bilmiyordu. Tüm bunlardan sonra Challenger nihayet kalkış rampasından yükseldi. Milyonlarca kişi ekran başındaydı. Birkaç saniye sonra fırlatma sırasında sağ roketten çıkan sıcak gazlar O-ring kontalarındaki boşluktan sızdı. Challenger gökyüzünde parçalandı. 7 astronot hayatını kaybetti. Aralarındaki öğretmen Christa McAuliffe ise maalesef öğrencileri canlı canlı izliyordu. O an sadece bir mekik değil, aynı zamanda bir hayal, bir umut ve bir güven kaybı olarak tarihe geçti. NASA ve dünya bir felaketin sessiz şokunu yaşadı. Facianın ardından ABD hemen bir soruşturma başlattı. Başkan Ronald Reagan özel bir komisyon kurdu, Rogers Komisyonu. Komisyon kazanın teknik nedenlerini ve NASA içindeki karar mekanizmalarını inceledi. Raporda öne çıkanlar şunlardı. O-ring kontalarının yetersizliği patlamaya doğrudan yol açmıştı. Ancak en kritik bulgu NASA yöneticilerinin mühendis uyarılarını görmezden gelmesiydi. Kurum kültürü, baskılar ve aceleci kararlar trajedinin esas nedeni olarak belirtildi. Raporda bazı öneriler de vardı. Uzay görevlerinde risklerin her zaman öncelikli olarak ele alınması. Mühendislerin görüşlerinin yönetim tarafından bağımsız değerlendirilmesi. Fırlatma kararlarının siyasi veya medya baskısından etkilenmemesi, bu öneriler NASA'nın kültürünü değiştirmeye yönelik ilk ciddi adım oldu. Ayrıca uzay mekiği programı 32 ay boyunca durduruldu. Yeniden yapılan güvenlik protokolleri ile uçuşlar ancak daha sonra tekrar başladı. Challenger faciası bir trajedi olmanın ötesinde, kurumsal sorumluluk ve güvenliğin önemi konusunda tarihe önemli bir ders bıraktı. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki böyle belgesel seven yakınlarınız varsa onlarla da paylaşın görsünler.